Ne yapıyorsun Murat?
İyiyim, iyi misin kardeşim? Şimdi grupta
İkinci mühendis öldü.
tamam, sen sakin ol. Ee, sıkıntı yapma. Şirket görüşmelere başlamış.
İkinci
Şu an durumun nedir onu söyle bana.
kör bir şekilde seyir yapıyorum Murat. Kör bir şekilde seyir yapıyorum. Ee, ben de bacağımdan yaralandım. Söylemedim bir şey de.
Tamam sen e,
Ee, nasıl söyleyeyim? Ya bir şey yok da şey, bütün radar aktif hepsini sökmüşler kablolarını. Hiçbir şey çalışmıyor. Bir tek radar çalışıyor.
tamam sen sıkıntı yapma Furkan.
Ee, bir de V H F çalışıyor.
Sahilden uzaklaşmaya bak.
Kör topal gidiyorum şirket. Vallahi rota verdiler. Verdikleri rotada götürüyorum gemiyi. Başım felaket ağrıyor. Baş mühendisi ben kaldık işte. Bir de yağcı kaldı. Yağcının da karnında şanapnel var. Kurşun var. E, ikinci mühendis öldü. on beş kişiyi aldılar. Ben de götürüyorum gemiyi. Ne bakacağız bilmiyorum amına koyayım.
Tamam, sakin ol Furkan. İkinci mühendis şu an nerede?
Gidiyoruz işte.
İkinci mühendis şu an nerede?
Ben sakinim, bir şey yok ya.
Tamam.
Cenazesi şeyde ya, e, şeyde yekede. Daha kaldırmadık onu şeyine. Ceset torbası arayacağım, aşağı ineceğim, daha işler duruyor. Sürekli şirketle şeydeyiz, sarı haber halindeyiz işte. Onlar da takip ediyorlar. Geminin ayrı, ayrı bir sistemi var. E, izleme sistemi, tracking.
Tamam.
Oradan takip ediyorlar. Rota böyleymiş. Böyle gidiyoruz yüz altmışa. Bakalım neye limanda alacaklar bizi de.
Tamam, sen sakin ol kardeşim. Ee, geri her şey hallolacak inşallah.
Gemi terk yapacağız. Bakalım işte gemiyi salim bir yere götürüyoruz. Ha?
Sen sakin ol, geri her şey hallolacak inşallah. Bir sıkıntı yapma kendine.
Anlamadım. Olacak olacak ya. Ben şey kurtulduk biz de. Yazık, ötekileri var ya, döve döve aldılar ya.
Tamam.
Dövdüler abi, çok fena dövdüler.
Şirket